Sabah vlog. Hava rüzgarlı. Kanka niye vuruyorsun? Ne oldu?
Video çekiyor mu?
Hı hı. Gel. Neredesin?
Nasıl sikeyim ya?
Nur indi yüzüne şimdi. Benimkine bak.
Gel, bir şey göremiyorum ben.
Aa, dolmuş geldi.
Dolmuş geliyor.
Okula dolmuşla gidiyoruz. Neden? Çünkü toplu taşıma yok. Maalesef. Bir tek bunlar var. Ve şehir içi 35 yazıyor. Gidiş dönüş biz ayrı bir para veriyoruz.
Yer yok galiba.
Gel arkadan.
Abi tamam da. Onu bilmiyor musun sen?
Çok mistik bir ortam gerçekten. Saçım başım dağıldı.
Benim
Hı hı.
Ben de şaşırdım.
Ben alamadım.
Niye su sıcağı suyu açmış görünüyordu?
Isınmadı.
Isınmadı mı?
Hayır. Yüzümü yıkayacak kadar ılıyor sadece. Evet, burada doğalgaz olmadığı için suyu böyle tuşa basıp öyle açıyorsunuz. Sonra 3 saat ısınması sürüyor. Çık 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 çık.
Bok gibi ya.
Benimki de. Şuna bak, her tarafı farklı bir şey. Neyse dışarı.
Gelecek olan.
O dışarısı. Okula gidiyoruz şimdi. Zaten başka yaptığımız bir şey yok.
Ne?
Bugün Christmas olduğu için hocam şey yaptı. İmza atıp çıkabilirsiniz dedi.
Sen de benim yanıma gelecek.
Evet, imza atacağım. Sonra bunun yanına gideceğim. Öyle.
Çok gay.
Hı? Neyse. Öyle yani. Ay çok sıkıcı. Çok sıkıcı izliyor ama.
Evet. Bir şey anlat.
Pazar günü hayır anlatmayacağım bunu.
Ya onları anlatma, onları anlatma.
Bunu anlatmayayım. Sude'yi pazarlayacağız. Tüh, söyledim.
Sonunda mesleki hayatımda bir adım atıyorum.
Evet.
Akademik kariyer yapacağım.
Akademik kariyer mi yapacaksın bu şekilde?
Hı.
Neyse.
Dersten kalmazsam eğer İncil'den.
Seni pazarlayacağız ama akademik kariyer mi yapacağız? Ondan bahsetmiyorum.
Ha.
Yeni uyandı, senin beynin geç çalışıyor.
Boynum çok ağrıyor ya. Dün var ya hayvan gibi soğuktu orada. Hiç ısınmadı.
Aa. Evet ve burada doğalgaz olmadığı için yine kaloriferli klima ile ısınıyor ama bizim evdeki odalarda klima yok.
Açtım ısıtıcıyı ama hiç ısınmıyor. Asla.
O yüzden ısıtıcı kullanıyoruz. Ay biz çok rezil bir hayat yaşıyoruz.
Bayağı ya. Bayağı rezil yaşıyoruz.
Karnım aç.
Ben yedim.
Vatan'dan mutlu günler. Ben Cemre Yazdoğan.
Ne yedin?
Haberlerle birlikteyiz.
Atıştırdım öyle.
Ben bir şey yemedim. Ben uyandım <laughs> zaten.
Adıyaman 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülen İSİAS Otel davasında kısa karar açıklandı.
Evet, Sude uykuyla ilgili sıkıntılara sahip.
6 sanık bilinçli kastıyla birden çok kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet vermek suçundan mahkeme tarafından suçlu bulunup mahkum
Zaman kontrolü de iyi değil Sude'nin. Sude'yi aşağılamayın. Sude aşağılamak nasıl bir his?
Kötü.
edildi. 5 sanık ise beraatine karar verildi.
O sabahın körü.
Ahmet 17 yıl 17
Yani o kadar niye video çekiyorum da bilmiyorum.
Yani ben uyanıyorum, tamam mı?
Niye çekiyorum?
15 yıl 28 ay 28 Erdem Yıldırım 17 ay Halil Bağcı 7 yıl 16, Hasan Aslan 15 yıl 16 ay 24, Mehmet 16 ay hapis cezası aldı.
Uyandıktan sonra geri uyuyorum. Benim sorunum o, uyanmak değil. Ben isteğim doğrultusunda olmadan da uyanıyorum ama geri uyuyunca olmuyor işte.
Ben uyanınca uyuyamıyorum.
Bilge Işık, Efe Bozkurt, Seda Zeren, Şule Özbek ve Ülvi Bozkurt ise beraatine karar verildi.
Keşke uyuyabilsem. 6.30'da kalktım bugün enayi gibi. Alarmsız. Öyle oluyor. Nasıl uyuyorsunuz siz ya?
Kanka bayılıyorum.
Adıyaman 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen İSİAS Otel kararının açıklanmasının ardından basına açıklama
Neyse işte böyle.
Ya 4 dakika çekseydik.
yapan Başbakan Ünal Üstel, suçlular bekledikleri cezayı tam alamasa da adaletin
Öğlen çekeceğiz mi?
Ne bileyim.
tecelli ettiğini söyledi.
Kafamıza göre.
Davayı ileri
<laughs>
Bir sanki oturup planlıyorum.
götüreceklerini ve şampiyon melekler yattıkları yerde huzura kavuşana kadar işin takipçisi
Öğlen video çekeceğim. Akşam video çekeceğim. Sabah uyanınca video çekeceğim.
Nasıl?
olacaklarını vurgulayan Üstel, hedeflediğimiz adalet tecelli edene kadar
Karnım çok aç ya. Ağrıyor da zaten.
Ne yap biliyor musun?
yolumuza devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Dersi boş ver. Zaten kaldın.
Şampiyon Melekleri Yaşatma
Hayır, kalamam.
Kaldın.
Derneği Başkanı Ruşen
Bir daha alamam.
Gel atölyelere ben de imza
Karakaya da bunlar daha ilk
Aynen
atalım sonra
cezaları
kanka.
videoya gidelim.
içerideler.
Ya zaten
Ya da hocaya de hocam geç kaldım. İkinci şeyde geç.
salak mısın? Öyle bir şey yapamam.
Neden?
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Sönmezler Ocağı'nı ziyaret ederek Kıbrıs meselesindeki
Yani her türlü gitmem lazım derse kanka, kaçışım yok.
Tamam git de şey işte arada git falan.
gelişmeler hakkında bilgi verdi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Tatar ziyaretinde Sönmezler Ocağı
Hocam dersin hastaydım birazcık önce toparlandım.
İyileşmeye çalışıyorum.
üyelerinin yeni yılını kutladı.
Bir şeyler
Hı.
Bunların
32
Bir dakika.
detaylar
sendika toplu iş sözleşmesi ve hayat
Şurası, şu
azıyor.
pahalılığı konularında yapılması istenen değişiklikler nedeniyle Perşembe günü genel greve gidecek.
Azyor diye bir yer var. Arabacı bir şey yedek parçacı. Neden Azyor bilmiyoruz adı ama her gördüğümde aklıma Azyor diye böyle pışık pışık diye geliyor yani.
Sendikalar ayrıca saat 09.30'da meclis önünde eylem yapacak.
Herkesin öyle bu arada. Bilerek koyuyorlar.
Herkes bakıyor böyle azıyor deyip
Suriye Geçici Hükümeti'nin
Çok saçma abi,
devam ediyor yoluna.
Dışişleri Bakanı Esad Hasan, İran, Suriye halkının iradesine,
niye yani?
Işık çok güzel vuruyor bak yüzüne.
ülkenin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı duymalı dedi.
Öyle mi? Hı.
Çeksene, videomuzun kapağına koyulacak şey olur.
İsrailli askerlerin aileleri Başbakan Benjamin Netanyahu'ya mektup yazarak Gazze şeridine yönelik
Dur, poz ver. Umarım bu düşer. 10 saat önce böyle poz verelim. Bunu <laughs> videonun kapağı olsun.
Ama böyle yapalım, tamam mı?
saldırıların sonlandırılması ve esir takası yapılması çağrısında bulundu. Ve hava durumu.
Of, saçım çok kötü ya.
Meteoroloji Dairesi'ne göre bölgemizin alçak basınç sistemiyle ve
Saçım.
Güzel.
buna bağlı cephe sisteminin etkisi altında kalması, havanın parçalı çok bulutlu, zamanla yer yer sağanak veya gök gürültülü sağanak yağmurlu geçmesi bekleniyor.
Saçım. Keşke saçım düz olsa. Şuna bak. Deniz anasına benziyor.
Haberleri dinlediniz.
Ne güzel işte.
Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Neyse tam olduğumuz yerde duruyoruz. Şimdi niye burada duruyoruz anlamadım.
Niye buradayız ki? Derse geç kaldım abi.
Yürü kanka daha hızlı gel.
Ya insan burada herkes zıt diyebilirim bu arada.
Adanın balık markası Hürdeniz Restoran muhteşem lezzetleri tatmaya çağırıyor.
Saat daha 3 dakika geç kalmışım.
Değer verdiklerinizle en kıymetli anları yaşamak
Çok iyi.
Gökay'a bir sorayım girmiş mi derse.
için bizleri arayın. Hürdeniz Rezervasyon 0533 868 88 38.
14 geçe bana yazmışsın çıktın mı?
Hürdeniz Restoran, Lefkoşa, Girne Kale Arkası ve Girne Liman Corner restoranlarıyla hizmetinizde.
O sırada ben horul horul uyuyordum.
Adanın balık markası, eşsiz lezzetlerin adresi Hürdeniz.
Neyse. Tamam kapatıyorum. Kapatayım.
Hürdeniz çok pahalı.
Bilmiyorum ben gitmedim.
Saniyeler içinde mükemmel bir yüze sahip olmak istiyorsanız
Ben gördüm çok pahalı menüsü.
Balık restoranı orası.
porselen fondöteni
Hmm.
Ne balık sevmem ben.
mutlaka deneyin. Gözaltı morluklarını, yüzdeki çil ve lekeleri kapatır, dağılmaz, kıyafetlerinize leke yapmaz. Porselen fondöten Pars Kozmetik'te. Pars Kozmetik Girne Kordon boyunda. Telefon 0533 882
Pars Kozmetik
Ha?
32 32.
kordon boyunda.
Ben hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Kordon boyunda hiçbir şey yok ki. Hürdeniz var.
Kafeler var. Bir ara kordon turu yapalım. Orası güzeldi.
Aa, ne?
Eski yer daha güzeldi ama.
Evet eskiden daha güzel.
Yenilediler orayı ama yani şu an daha geniş falan ferah. Ama eski hali daha böyle güzel.
Sabah uyandım. Ay niye böyle bir şey yaptım?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Hatırlamıyorum dedi. Sabah uyandım dedim geri su işte.
Yeni yıl tüm ışıltısıyla Toyzz Shop'ta.
Enayi.
Sevdiklerinizi mutlu edecek göz alıcı hediyeler, süper fırsatlarla sizleri bekliyor.
Saçım çok şey ya, rahatsız ediyor beni.
Yeni yıl alışverişinde adres belli.
Kanka her zamanki gibi saçın.
Mutlu yıllar. Toys Shop.
Hiçbir şey yok.
Bok gibi oldu.
Ne alaka ya?
Oyuncakçınız. Kendi elektriğinizi üretmek için mükemmel çözüm ve uygun fiyat.
Yani benim saçım kabardı, yıkamadım.
Güneş enerjisinde lider firmanız Kemal Paralik'te.
Benimki de kabarsa keşke.
Niye ki?
25 sene performans garantisi, 20 sene ürün garantisi,
Kabarınca daha iyi oluyor bende.
Kanka ama senin saçın hep böyle gözüküyor.
izinlendirme prosedürü tamamlanmış
Hiç kabarık gözükmüyor ki.
İşte sıkıntı orada zaten.
anahtar teslim sisteminizi teslim etmek için sizleri bekliyoruz.
Ha.
Kemal Paralik.
Benimki de keşke kabarmasa yani.
Güneş enerjisinde lider.
<laughs> Keşke düz olsa saçım.
Telefonlar 444 33 76 ve 22 55 154.
Neyse bu videoyu burada kapatacağım. Görüşürüz Sude. Bye bye.